Hepinize selamlar dostlar. Yepyeni bir duyuru videosuna hepiniz ama hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün canlı yayınımız var saat yedi gibi. Canlı yayınımız YouTube veya Twitch'te olacak. Twitch'te Combat Game T R. Ve çekilişten bahsedeceğim. Arkadaşlar biz bir on bin aboneye özel çekiliş yapmak istiyoruz. Ve bu çekilişimizde güzel Brawl Pass hediyeleri vereceğiz. on kişiye tam bin elmas, yani dokuz yüz elli artı seksen elmas ya da Brawl Pass Plus elde edeceğiz. Hediye edeceğiz. Yani sizin çöp hesaplarınız varsa ya da ilerlemiş hesaplarınız varsa bundan faydalanacaksınız. Beleş sıfır lira. Kazananları da çekiliş nokta com'dan açıklayacağım arkadaşlar. Ee, ilk öncesinde bu duyuruyu yaptım ve size şöyle güzel bir açıklama yapmak istiyorum. E, videolarımız çok e, iyi izleniyor. Yani videoları o yüzden iki aydır video çekmediğim için güzelce atıyorum. O yüzden arkadaşlar çekilişimiz önemli. yüz bin abone olduğumuzda ise bunun yüz kişiye bin elmaslık yapacağız. Yani yüz bin abone olursak zaten on bin abone olduğumuzda bize YouTube'dan para kazanma özelliği açılacak. Ve yüz bin aboneye özel siz bir milyarlarca izleyince e, benim hesabıma günlük e, on bin lira verecek. Ve ben tam yüz, yüz kişiye yüz bin abone olduğumuzda bin elmas dağıtacağım. Ya da Brawl Pass Plus dağıtacağım. Tekrar bunun e, yüzünü çıkaracağız. Yani onun yüzünü, hani onun doksan fazlasını yüz bin abone yaptığımız yapacağız. on binden on bin doksan bin daha yüz bin ise onun da on artı doksan e, binini çıkar yüz eder. Yani ha da yüz bin ha yüz e, abone olduğumuzda yapacağım. Ve arkadaşlar canlı yayınımızda B S çekeceğiz. Okul arkadaşlarım, kendi arkadaşlarımla e, gecenin dibine vuracağız. İzlemeyenler olursa izleyebilir. Ve canlı yayının videosu da canlı yayın bittikten sonra gelecek. Canlı yayınlara katılamıyorum diyorsanız gelebilirsiniz. Ve e, bu videoya çekiliş şartlarını da hemen açıklayalım. on bin T L'lik Combat Game T R çekilişine katılmak istiyorsanız birincisi kanalıma abone olacaksınız. İkincisi bu videoya like atacaksınız. Üçüncüsü bu videoya güzel bir yorum yapıp katıldım yazacaksınız. İki, iki türlü yorum yapacaksınız. dört. Combat Combat Game T R, hepsi küçük Combat Game T R'yi Instagram'dan aynı profil resmine bakarak takip edeceksiniz. Son olarak da e, beşincisi mi ne? Son, son olarak da e, benim e, harika bir şekilde bu videoyu tam beş arkadaşına göndereceksiniz. Ya bu videoyu atın, beş arkadaşınıza gönderin.
Tamam, ben göreceğim. Yani gönderemeyenler olursa da çekilişe katılabilir. Yani bunlar şu iki seçenek gel, yani ilk seçenek geçerli değil. Yani e, şey yapmanıza da gerek yok. beş kişiye beş kişiye de e, yani illa göndermenize gerek yok. Ya da videomu Instagram'dan beni takip etmenize gerek yok arkadaşlar. Instagram'ınız yoksa siz orayı boş verin. Instagram'ı ben, ben yapmam diyenler için de bir, kanalıma abone olun. İki, videoya like atın. Üçüncüsü de vi- videoma katıldım yazın. Yani e, güzel yorum yapmanızı istemeyenler, beni sevmeyenler de katıldım yazabilir. Bu üç şartımdan hepsini yaparsanız o gün sonunda on bin abone olduğumuzda bin, e, bin elmas ya da Brawl Pass, e, Brawl Pass Plus kazanmaya hak kazanırsınız. Bugün yedide e, canlı yayınımızda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayınız. Videolarımız çok güzel bir şekilde izleniyor ve daha çok izlenmesini istiyorum. O yüzden videoma katıldım yazmayı ve çekilişe katılıp canlı yayına gelmeyi unutmayın. Haydi iyi günler. Hoşça kalın.